Merhaba arkadaşlar. Medeni usul dersimizin pratik çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, olayımız da diyor ki İstanbul Beylikdüzü'nde yaşayan Ayşe ve Mustafa üç yıl önce evlenmişlerdir. Çiftin bir yaşında kız çocukları vardır. Mutlu bir hayat sürmelerine rağmen Mustafa yeni tanıştığı arkadaş grubunun etkisiyle gece geç vakitte ve sarhoş bir şekilde eve gelmeye başlamıştır. Bu durumdan rahatsız olduğunu söyleyen Ayşe'ye şiddet uygulamaya başlamıştır. Ayşe bu duruma daha fazla katlanamamış, kızını yanına alıp Ankara Keçiören'de yaşayan annesinin yanına taşınmıştır. Eşine karşı boşanma davası açmaya hazırlandığı sırada noter kanalıyla evi terk etmesinden dolayı kendisine bir ihtar yapıldığını görür. Daha sonra dilekçesini gören Ayşe, haklı olan bendim, boşanma davasını ben açacaktım. Ayrıca manevi tazminat talebi de ileri sürecektim diyerek kocasının ondan önce boşanma davası açmış olmasına üzülür.
Ayşe dava dilekçesini tebliğ alması üzerine artık yapacak bir şey olmadığını, boşanma davasını eşi tarafından açılmış olduğunu düşünerek dava dilekçesini tebliğ aldıktan sonra cep cevap dilekçesi hiç vermemişse, dava dilekçesini tebliğ aldıktan on beş gün sonra belki işe yarar diyerek cevap dilekçesi vermişse bu iki durumun sonucu ne olacaktır? Anlatınız. Bu olay neticesinde bir boşanma davası açılmış, cevap dilekçesinin verilme süresi dava dilekçesinin davalıya tebliğinden itibaren, zira sürelerin ne zaman başladığı çok önemlidir. Öncelikle yüz yirmi ikinci maddeye bakılması gerek. Bu maddede iki haftalık süreden bahsedilmiş. yüz yirmi yedide de cevap dilekçesini verme süresi ayrıca ve açıkça düzenlenmiştir. Cevap dilekçesinin hiç verilmemesi durumu ise yüz yirmi sekizinci maddede düzenlenmiştir. Bu maddeye göre davalı cevap dilekçesi vermezse davacının ileri sürdüğü bütün iddiaları inkar etmiş sayılır. Arkadaşlar, ikinci olasılığa bakacak olursak kural olarak cevap dilekçesi verme süresi dava dilekçesinin davalıya tebliğinden itibaren iki haftadır. Ancak yüz yirmi yedinci maddede istisnai olarak şöyle bir düzenleme getirmiştir. Durum ve koşullara göre cevap dilekçesinin bu süre içinde hazırlanmasına çok zor yahut imkansız olduğu durumlarda yine bu süre zarfında mahkemeye başvuran davalıya bir defaya mahsus olmak ve bir aya geçmemek üzere ek bir süre verilebilir. Ek süre istenilebilmesi için mahkemeye yine cevap süresi olan iki haftalık süre içinde başvurulmalı. Olayda ise davalının on beş gün sonra cevap dilekçesi verdiğinden bahsediliyor. Dolayısıyla burada ek süre isteme hakkını da kaybetmiş. Süreleri ikiye ayrılır. Kanuni süreler ve hakimin belirlediği süreler. Kanunun belirlediği sürelerde Mehmet Emin Coşkun hadi. Hocam neye hadi? Süreleri ikiye ayrılır. Süreler ikiye ayrılır. Kanuni süreler ve hakimin belirlediği süreler. Kanunun belirlediği süreler de ikiye ayrılıyor.
Mahkeme için belirlenen süreler ve taraflar için belirlenen süreler. Kanunda taraflar için belirlenen süreler kural olarak kesin sürelerdir. Belirlenen süre için taraf ilgili işlem yapmazsa o hakkını kaybetmiş oluyor. Ama kanunda mahkeme için belirlenen sürelerde mahkeme belirlenen süre içerisinde o işlemi yapmasa ve sonra yapsa dahi o işlem geçerli olabiliyor. Hakimin belirlediği süreler kural olarak kesin süreler değildir. Ancak hakim sürenin kesin olduğunu açıkça belirtirse o süre kesin süre olabilir. Bunun yanı sıra kanunda bir düzenleme vardır. Hakim ilkin kesin olmayan bir süre vermiş ve o süre içerisinde ilgili işlem yapılmamışsa hakimin ikinci kez verdiği süre artık kesin süredir. Bir diğer sorumuz diyor ki Ayşe cevap dilekçesi vermemiş olduğu ihtimalinde dava, davacının cevaba cevap dilekçesi vermesi mümkün müdür? Dilekçe teatisi aşaması yazılı yargılama usulünde genel olarak sırasıyla dava dilekçesi, cevap dilekçesi, cevaba cevap dilekçesi ve ikinci cevap dilekçesinden oluşur. Birinci dilekçe olan dava dilekçesi verilmesinden sonra ikinci dilekçe olan cevap dilekçesinin verilmesi, verilmemesi üzerine üçüncü dilekçe yani cevaba cevap dilekçesi verilebilir mi şeklinde bir soru yöneltilmiş. Burada iki görüş var. İkisinde de bilme, ikisini de bilmenizde fayda var. Yargıtay diyor ki ikinci dilekçe verilmemişse üçüncü dilekçe olan cevaba cevap dilekçesi nasıl verilsin? Bundan dolayı cevap süresi olan iki haftalık süre bittiğinde cevap dilekçesi verilmemişse artık cevaba cevap dilekçesi verilemez. Bunun sonucunda da dilekçeler teatisi aşaması biter ve ön inceleme aşamasına geçilir. Diğer bir görüş ise şu şekildedir. Davalı cevap dilekçesi verilmezse bu durumda davacı da ikinci bir dilekçe veremez denirse davacının inkar kapsamında kalan hususlara dair yeni açıklamalar, iddialar ileri sürme hakkı davalının pasif bir davranışıyla elinden alınmış oluyor. Bundan dolayı davacının cevaba cevap dilekçesi verme hakkı davalıya bağlanmamalıdır. Bunun çözümü de şu olabilir. Mahkeme cevap dilekçesinin verilmediğine dair bir karar verebilir. Bu kararla birlikte iki haftalık süre içerisinde cevaba cevap dilekçesi verilebilir.
Bir sonraki sorumuz diyor ki boşanma davası için verilen dava dilekçesini alan hakim dava dilekçesinde vakaların sıra numarası altında açık özetinin, davacı vekilinin adresinin, tüm araştırmalara rağmen davalının adresinin yer almadığını görür. Bu durumda hakim ne yapmalıdır? Açıklayınız. Arkadaşlar, dava dilekçesinin içeriğinde bulunması gereken hususları sayan yüz on dokuzuncu maddenin birinci fıkrasının E bendinde vak-, vakaların sıra numarası altında açık özetinin dava dilekçesinde yer alması gerektiği belirtilmiştir. Bu maddenin ikinci fıkrasına baktığımız zaman birinci fıkrada sayılan hususlardan bazıları eksik olursa bu eksikliğinin tamamlanması için davacıya bir haftalık süre verilir. Ancak vakaların sıra numarası altında açık özeti bu hususlardan değildir. Peki bu eksik olursa ne olur? Taraflarca getirilme ilkesine göre kanunda öngörülen istisnalar dışında hakim iki taraftan birinin söylemediği bir şeyi veya vakaları resmen dikkate alamaz ve onları hatırlatacak davranışlarda dahi bulunamaz. Kanunda belirtilen durumlar dışında hakim resen delil toplayamaz. İstisnai olarak resen araştırma ilkesinin söz konusu olduğu davalarda hakimin de bir takım vakaları aydınlatmak için araştırma yapma hakkı vardır. Ama sorunun cevabı bu değildir. Bu soruda yüz doksan dördüncü maddenin dikkate alınması gerekiyor. Burada somutlaştırma yükü, ayrıca yirmi beşinci maddeyi yani taraflarca getirilme ilkesini dikkate alırız. Sonuç olarak davacı vakaları getirmemenin sonuçlarına kendisi katlanacaktır. Yani hakim yine davayı inceleyecektir ama sonuç büyük ihtimal davacının aleyhine olacaktır. Bir diğer sorumuz diyor ki davacı vekilin adresi yüz on dokuzuncu maddenin Ç bendinde sayılan bir husustur. yüz on dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasına göre de bu hususun eksik olması halinde hakim bunu tamamlaması için davacıya bir haftalık kesin süre verir. Bu süre içerisinde eksikliğin tamamlanmaması üzerine dava açılmamış sayılır. Kural budur.
Ancak Yargıtay'ın uygulamasında ve uygulamada şöyle bir durum vardır. Bu adres dilekçeye açıkça yazmasa bile eğer dava dosyasına giren evraklardan anlaşılabiliyorsa bu durumda usul ekonomisi ilkesi gereği bu şekilde bir kesin süre vermenin gereği yoktur. Çünkü bu adres dava dosyasından anlaşılabiliyor. Bir diğer sorumuz arkadaşlar diyor ki davacı eğer ki dilekçesinde davalının adresini bulamadığını beyan ederse mahkeme adres araştırması yapabilir. Mahkeme bu araştırmanın sonucunda adrese ulaşamazsa artık yapacağı bir diğer şey ilanen tebligattır. yüz on dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasına göre davalının adresi dava dilekçesinde yer almazsa tamamlanması için bir haftalık süre verir. Bu süre içerisinde tamamlanamazsa dava açılmamış sayılır. Ancak bu kadar ağır bir yaptırım tarafların Ertuğrul Kaplanoğlu, hoş geldiniz. Tarafların dürüst davranma ve doğruyu söyleme ödevine aykırı davranmalarına neden olabilir. Davacı davalının adresini bulamazsa bu durumlarda yüz on dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasındaki yaptırımı görerek yanlış adres verebilir. Bu davranış da dürüst davranma ve doğruyu söyleme yükümlülüğüne aykırı olduğu için yapılması gereken şey az önce söylediğimiz gibidir. Taraf eğer adresi bulamadıysa açıkça bunu dilekçesinde mahkemeye bildirecek, mahkeme de adres araştırması yapacaktır. Bu durumda bulma, bulamazsa yapılması gereken şey ilanen tebligattır. Bir diğer sorumuz diyor ki yargılama devam ederken davacı aralarındaki evlilik birliği devam etmesine rağmen karısının başka bir erkekle yaşamaya başladığı haberini alır. Boşanmaya ilişkin kararın henüz verilmediğini, boşanmanın gerçekleşmesi için kararın kesinleşmesinin gerektiğini, boşanma kararı kesinleşmeden eşlerin sadakat yükümlülüğünün devam ettiğini, karısının kusurlu olduğunu ve bu bakımdan herhangi bir nafaka, tazminat ve benzeri ödemelerde bulunmayacağını bir dilekçe ile mahkemeye bildirmiştir. Sizce mahkeme böyle bir talebi dikkate almalı mıdır?
Usul hukuku kurumu iddianın ve savunmanın genişletilmesi ve değiştirilmesi yasağıdır. İddianın ve savunmanın değiştirilmesi, genişletilmesi yasağı ikinci dilekçelerin verilmesiyle başlıyor. Ayrıca ön inceleme aşamasında da eğer karşı taraf ön inceleme duruşmasına mazeretsiz olarak katılmazsa diğer taraf iddiasını ve savunmasını değiştirebilir veya genişletebilir. Ön inceleme aşaması da bittikten sonra bu yasağı aşmanın yalnızca iki yolu vardır. Islah ve hasmın açık rızası. İddia ve savunmanın değiştirilmesi ve genişletilmesi yasağı davacı bakımından vakaları ve talep sonucu davalı bakımından ise yalnızca defileri kapsar. Bu yasak taraflarca getirilme ilkesinin uygulandığı hallerde söz konusu oluyor. Resen araştırma ilkesinin uygulandığı vakalarda bu yasak uygulanmıyor. Soybağının reddi davası, babalık davası gibi davalar kamu düzenini ilgilendiren ve resen araştırma ilkesinin uygulandığı davalardır. Bu halde iddianın ve savunmanın değiştirilmesi, genişletilmesi yasağı uygulanmaz. Ancak olayımızda boşanma davası vardır. Boşanma davalarıyla ilgili doktrindeki bir görüş sınırlı bir resen araştırma ilkesinin bulunduğunu, uygulandığını söyler. Dolayısıyla boşanma davası çok tartışması olan ve uygulamada bazı problemlerle yol açan bir dava türüdür. yüz seksen dördüncü maddeye bakacak olursak, yüz seksen dördüncü maddemizde diyor ki, boşanmada yargılama aşağıdaki kurallar saklı kalmak üzere hukuk usulü mahkemeleri kanununa tabidir. Hakim, boşanma veya ayrılık davasının dayandığı olguların varlığına vicdanen kanaat getirmedikçe bunları ispatlamış sayamaz. Arkadaşlar, bu maddeden varmamız gereken sonuç şu. Boşanma davasında tarafların getirdikleri vakalar açısından taraflar getirilme ilkesi geçerlidir. Bunların ispatlanması noktasında ise hakim resen delil araştırabilir. Ancak hakim tarafların ileri sürmediği bir vakayı resen dikkate alamaz. Tarafların boşanmaya dayandırdıkları vakaları ileri sürmesi gerekir. İşte boşanma davasına ilişkin olarak bu şekilde bir düşünce vardır. Uygulamada da böyle sınırlı bir resen araştırma ilkesi uygulanıyor. Soruda sorulmak istenen husus, boşanma dava devam ederken taraflardan birisi karşı tarafın sadakat yükümlülüğüne aykırı davrandığı sebebiyle yeni bir vakayı ileri sürebilir mi? Yargıtay'ın burada çok farklı kararları vardır.
Ertuğrul Kaplanoğlu iPhone'da canlı keyfi vay. Sait Kocaman, ben de sana teşekkür ediyorum kardeşim. Bir takım kararlarda diyor ki evlilik devam ettiği sürece eşlerin sadakat yükümlülüğü devam eder. Bundan dolayı dava açıldıktan sonra bu yükümlülüğe aykırı bir hareket olursa dava dilekçesinde verilecek olan karar da nafaka ve tazminat eşlerin kusur derecesine göre belirleneceğinden bu yeni vakayı mahkeme dikkate almalıdır. Daha yeni tarihli birkaç kararlarda ise mahkeme diyor ki bu durum davanın açıldığı zamanki şartlara göre değerlendirilmelidir. Bundan dolayı sonradan ortaya çıkan olayların delillendirilerek davaya dahil edilmesi mümkün değildir. Ancak yeni bir dava açılabilir ve bu davaların birleştirilerek görülmesi ileri sürülebilir. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, merhabana merhaba kardeş. Merhabana merhaba kardeş. Boşanma davasına bakan hakim, davacı ve davalının Beylikdüzü'nde yaşadıkları sırada onların üst katında ikamet etmekte olduğunu kabul edelim. Komşuluk ilişkileri sırasında birçok kavgalarını duymuş ve kadına kocasının şiddet uyguladığını anlamıştır. Davalının cevap dilekçesi vermediği ihtimalinde bu vakayı hakimin dikkate alıp almayacağından dava dilekçesine ve cevap dilekçesinde tarafların velayetine ilişkin herhangi bir talepte bulunmamıştır. Bu durumda hakimin velayet hakkında karar verilebilmesinin mümkün olup olmadığını boşanma davasına hakim olan ilkeleri kapsamında ele alınız. Arkadaşlar cevabımızda diyor ki yüz seksen dördüncü maddeye bakmamız gerekir. yüz seksen dördüncü maddede boşanmada yargılama aşağıdaki kurallar saklı kalmak üzere hukuk usulü mahkemeleri kanununa tabidir. Diğer kanunlarda hukuk usulü mahkemeleri kanununa yapılan atıflar H M K'ya yapılmış kabul ediyoruz. Bundan dolayı bu da H M K'ya yapılmış bir atıftır. Medeni Kanunumuzun yüz seksen dördüncü maddesine bir takım hallerden bahseden madde olarak bakabiliriz. Bunlar özel hükümdür. Yani yargılamaya ilişkin Medeni Kanunumuzda yer alan özel hükümdür. Madde yüz seksen dördün birinci fıkrasında diyor ki, hakim boşanma veya ayrılık davasının dayandığı dalga, olguların varlığına vicdanen kanaat getirmedikçe bunları ispatlamaz, sayamaz.
Sait Kocaman, hocam H M K ne? Hukuk Mahkemeleri Kanunu kardeşim. Bu ne manaya gelmektedir? Delillerde kesin delil ve kesin olmayan delil ayrımı vardır. Kesin delil eğer varsa, kesin delilin bulunduğu durumda o vaka ispatlanmış sayılır. Ama boşanma yargısında medeni kanunumuz diyor ki hakim vicdanen buna kanaat getirmedikçe bunları ispatlanmış sayamaz. Böyle bir özellik var. yüz seksen dördüncü maddenin dördüncü fıkrasında ise hakim konuları serbestçe takdir eder. Zaten hakimin delilleri genel olarak serbestçe takdir etme yetkisi vardır. yüz seksen dördün beşinci maddesine göre arkadaşlar, boşanma veya ayrılığın feri sonuçlarına ilişkin anlaşmalar hakim tarafından onaylanmadıkça geçerli olmaz. Bunlar aklınızda kalması gereken bir takım özellikler. Buradan Hukuk Mahkemeleri Kanunu'nun yirmi beşinci maddesine bakacak olursak, yargılamaya hakim olan ilkelerimizden bir tanesi olan taraflarca getirilme ilkesine dönüyoruz. Buna göre kanunda gösterilen istisnalar dışında hangi iki taraftan birinin söylemediği bir şeyi veya vakayı kendiliğinden dikkate alamaz ve onu hatırlatabilecek davranışlarda dahi olamaz. Yani hakim iki hafta önce seni dövmüyor muydu gibi bir davranışta bulunamaz. Hocam derslerin devamı gelecek mi? Derslerimizin devamı gelecek arkadaşlar. Eğer bir davranışta bulun... <laughs> Patladım ya. Vallahi. Eğer bir davranışta bulunsaydık o zaman tarafsızlığınıza gölge düşüren bir sebep olacağı için hakimin reddi veya yasaklılığına giriyor mu girmiyor mu ona bakılırdı. Bunun dışında kanunda belirtilen durumlar dışında hakimin kendiliğinden delil toplayamaz. Tarafların ileri sürmediği vakaları kendiliğinden araştıramaz. Yani taraflarca getirilme ilkesine dava malzemesini taraflar getirir. Taraf malzemesi de vakalar ve delillerdir. Yani taraflarca getirilme ilkesine taraflar dava mal malzemesini getiriyor. Bir de bunun karşıtı var arkadaşlar.
Kendiliğinden araştırma ilkesi. Bazı aile hukukundaki bazı davalarda kesin olarak geçerlidir. Mesela baba, babalık davası kendiliğinden araştırma ilkesinin geçerli olduğu davalardandır. Bunun dışında nesebin reddi davasında yine kendiliğinden araştırma ilkesi geçerlidir. Boşanma davalarında hangi ilkelerinin geçerli olduğuna dair bir görüş birliği yoktur arkadaşlar. Hocam müsait olduğunuzda gündemi yorumladığınız yayınlar açar mısınız? Açarız kardeş. Bu da bazı aile hukukundaki, ne diyordum unuttum. Arkadaşlar ne dedik? Boşanma davasında herhangi bir görüş birliği yoktur. Hakimin resen araştırma ilkesi geçerlidir ve kendiliğinden araştırma ilkesinin geçerli olduğu davalara da örnek verdik. Özellikle boşanma davalarında geçerli olan yargılama ilişkin kuralları incelerken hem Medeni Kanunumuzu hem de Hukuk Mahkemeleri Kanunumuzu birlikte dikkate alınması gerekir dedik. Medeni Kanunumuzun yüz seksen dördüncü maddesi aklımızda kalsın. Burada da taraflarca getirilme ilkesinin geçerli olduğunu kabul edersek, taraflar bu vakayı kendileri mahkemeye getirmediyse hakimin bunu kendi bünyesinde buna dayanması mümkün değildir diyoruz. Aile mahkemesinde boşanma yargılamasında Medeni Kanunumuzun yüz seksen dördüncü maddesi gereği hakimin hükmü dikkate alabilmesi için bunun doğruluğuna vicdanen kanaat getirmesi gerekir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, evlilik devam ettiği süre boyunca çocuğun velayeti anne ve babada ortak bir şekilde vardır. Ama boşanma dava sürecinde geçici olarak velayet verilebilir ya da boşanma davasının neticesinde kısmi olarak velayete karar verilebilir. Burada da yine Medeni Kanunumuzun yüz seksen ikinci maddesinde özel bir düzenleme vardır. Bu maddemizde diyor ki ana ve babanın haklarını ve çocuk ile olan kişisel ilişkilerini düzenler. Yani hakim takdir yetkisine ilişkin bir düzenlemedir. Buradan yola çıkarak diyoruz ki özel bir düzenleme var. Zaten bir özel düzenleme olmayan hallerde bu şekilde karar verebilmesi mümkün değildir. Özel düzenlememiz olduğu için Medeni Kanunumuzdaki özel düzenleme uygulanacaktır. Hakim buna karar verebilecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitirelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle chat'i tebrik ediyorum. Chat'i bugün coşturdular.
Chat'te Ertuğrul Kaplanoğlu, Sait Kocaman. Onları tarihe <laughs> onları tarihe mihenk taşı olarak kaydediyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.